Gördüğünüz üzere dünyada farklı inançlara sahip olan insanlar için de Fırat Nehri'nin önemi vurgulanmakta. Bu da akıllara Orta Doğu'da uzun yıllardır yaşanmakta olan karışıklıkların sebebinin bu nehirlerle bir bağlantısı olabilir mi sorusunu getiriyor. Kimi teorisyene göre Amerika çoktan uzaydan çektikleri fotoğraflar yardımıyla Fırat Nehri'ndeki olası altın bölgeleri işaretledi bile. Komplo teorilerinin merkezinde bulunan Fırat ve Dicle nehirleri teorisyenlere göre Amerika, İsrail ve İngiltere'nin çoktandır hedefinde olabilir. Uzun zamandır kafa karıştıran bir soru da İsrail bayrağında bulunan bu iki mavi çizgi. Resmi açıklamalardan bildiğimiz kadarıyla bu iki mavi çizgi Yahudilerin tallit yani dua şalı adı verilen üzerine giydikleri bu kumaştaki çizgilerden esinlenilmiş olsa da pek çoklarına göre bayraktaki bu iki mavi çizgi Fırat ve Dicle nehirlerini temsil ediyor.